Bakın bu dünya gelip geçici bir hayattır. İmtihan için dünyaya gelmişiz. Yani Kur'an'ı okuyup anlamak, yaşamak. Kur'an yazılı bir kitap, yazılı bir ayettir. Evren, kainat pratiğe eyleme dökülmüş bir ayet, pratiğe eyleme dökülmüş bir kitaptır. Biz Kur'an dışında yaşam şartı, hayat usulü benimserseniz insana eşitliği, özgürlüğü, adaleti sağlayamazsınız. Çünkü Müslüman ismi üzerinde teslim olan demektir. Allah'ı bitireyim gidin. Tek ilah ve Rab kabul eden demektir. İlah ve Rab Arapça sıfattır, Allah demek değildir. Allah her şeyi yarattığı için A'dan Z'ye, Z'den küre her işe ister istemez karışacak. Eyvallah. Yani kardeşime söyleyeyim. Şimdi her tarafta Allah'ın eseri var mı yok mu? Su bile Allah'ın bir izi eseridir. Su bir bilimsel kanundur. Çaniydi kilise, dördüncü hali de camiye çevrilmiş. Kiliseden önce ikinci hali Şafi'lerin sinagogu. Yahudilerin yeri. Birinci üçgen Süleyman Peygamber'in mührü, ters üçgen Davut Aleyhisselam'ın mührü. Şu an İsrail'in devletinde var. Çünkü Yahudiler Davut ile Süleyman Peygamberi peygamber görmüyorlar, Mesih görüyorlar. Beni camide bütün milletin içerisinde defol git ve buna benzer pis laflar ediyor polis. Polisin bir tanesi bana affedersin burada diyor ki pezevenk. Burada 3-4 hafta önce diyor pezevenk camiyi terk et. Ben burada millete vaaz anlatıyorum, polis bana diyor pezevenk. Bu çarşı karakolundaki özellikle polisler, sivil polisler yani ya, resmi değil. Pezevenk diyor burayı terk et. Ben dedim ki ben dini değerleri anlatıyorum, pezevenklik yapan affedersin ben değil. Dedi sus lan, sus lan. Bana iki tane darbe marbe attı, aklıma gelmiyor. Dışarıda aynen şu şekilde kelepçe, 3 tane polis geldi, kelepçeledi. Başıma o şapkam vardı. Şapkamı başımın üzerine attılar. O yani Amerika'nın o Guantanamo'daki Müslümanların üzerine attığı o şapkalardan attı, nefes alamadım dedim. Bırakın nefes alın dedi. Hayır dedi. Aynen bu şekilde götürdüler beni ta karakola kadar. Zaten görüntüler var. Görüntüler var değil mi? Daha bir hafta etmedi çıkar. Dışarıda görüntüler var. Mobesa'da kamerada görüntüler var. Aynen bu şekilde beni götürdüler. Dedim nefes alamıyorum. Dedi git işine bak dedi. Kelepçede bakın burada yani izleri de var ha. Bak kelepçe izleri de var. Şu elim buradan uyuşmuş. Bu elim buradan diyorum ki sanki burası yoktur.